Allah her şeyi bir hesapla yapar, kuluna muameleyi de yine bir hesapla yapar. Kulunun hesabını yapar. Yaptığı, kulu için yaptığı her hesap kulu için evet, mutlak rahmet, hayır, mutlak aşk ve muhabbettir. Mutlak Allah'a kendisine yakınlıktır. Kul eğer Allah'ın kendisi için bir hesapla takdir ettiğini takdir ederse, Rabbim benim için neyi takdir etmişse en güzel, en doğru hesabı yapan Allah'tır. Beni yaratan Rabbimdir. Ben hesabımı ona teslim ediyorum. Onun benim için takdir ettiği, kabul ettiği sevgi hesabı yapıyorum dediyse kul doğru bir hesap yapmıştır. Hesabını doğru yapmıştır. Yok, ben kendime göre hesap yaparım, aklıma göre, ilmime göre, birilerine göre, hayata göre, bulunduğum, yaşadığım, içinde yaşadığım topluma göre hesap ederim, zamana göre hesap ederim. Sen hesabı yapamadın. Senin hesabın iki adım öteye geçemedi. Allah senin hem dünyanın hem ahiretin ebedi hayatının hesabını yapmıştır. Bu nasıl bir akıldır ki <clears throat> Rabbinden daha güzel bir hesap yapacağını, yaptığını düşünebiliyor. Bu nasıl bir akıl? Bu nasıl iman etmiş bir gönüle ait olan bir akıl olur? Böyle bir akıl, böyle bir aklın sahibi gönlü iman etmemiş, mümin olmamış biridir. Onun için Allah'ın kendisi için yaptığı hesabı kabul edememiş, Allah'ın hesabıyla kendi hesabını evet, yapmamış, kabul edememiştir. Böyle birine mümin denir mi? Müslüman denir mi? Allah'a teslim olmuş denir mi? Allah'a güvenmiş, tevekkül etmiş, Allah'tan emin denir mi? Denmez. Kimden emindir? Aklından emindir, kendinden emindir, nefsinden emindir. Daha doğrusu güvendiği nefsine vesvese veren şeytandır. Şeytana güveniyor, Allah'a güvenmiyor.
Allah'ın kendisine veli olduğuna iman etmemiş, dost olduğuna iman etmemiş, şeytanın kendisine verdiği vesveseyi kabul edince şeytanı veli olarak, dost olarak kabul etmiş, şeytanın veliliğini Allah'ın veliliğine tercih etmiştir. Onun için Allah öyle buyurmuştu. Siz şimdi Allah'ın veliliğini bırakıp şeytanı ve zürriyetini mi veli ediniyorsunuz? Bu ne kötü bir değişmedir. Evet. Kul Allah'ın veliliğini şeytanın veliliğiyle böyle değiştiriyor. Hesabı Allah'a göre değil de şeytanın verdiği vesveseyle yapınca evet, şeytana dost olur, şeytana yakın olur. Rabbinin veliliğini kaybetmiş olur. O kaybetmiştir. Allah zaten onun velisidir. Ama o değiştiriyor bunu. Şeytanın verdiği evet, vesveseyle şeytanın veliliğini Allah'ın veliliğine tercih ediyor. Allah'ın vahyine tercih ediyor. Allah'ın ona vaat ettiklerine tercih ediyor. Onun için kıyamet günü ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. Kaybedenlere evet, her biriyle beraber bir şeytan vardır. Nasıl melekler varsa bir de her biriyle beraber bir şeytan vardır. Şeytan arkadaşı ona der ki, evet, şeytan ona arkadaş olmuş, o da arkadaşın şeytanı olmuş. Şeytan ona der ki, beni kınama, nefsini kına. Allah sana vaatte bulundu, sana vaat etti, vahyetti ve sana vaat ettiklerini sana haber verdi, sana bildirdi. Ben de sana vaat ettim, vesvese verdim, vaatlerde bulundum. Böyle yaparsan böyle